Öncelikle programımıza hoş geldiniz Yener Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Öncelikle sizleri, yani şahsınızı birazcık tanıyalım. İzleyicilerimize biraz kendinizden bahsedin, sonra merak ettiği sorulara geçelim.
1973 doğumluyum. Aslen Orduluyuz ama 2007'den beri bu Yalova'nın bu güzel ilçesinde ayakkabı sektöründe hizmet veriyoruz. Burası
Bu sektöre ilk girişiniz, ilk başlangıcınız nasıl oldu?
2007'de yani bir arkadaş vasıtasıyla girmiş bulunmaktayız. Şu an halen severek yaptığımız mesleğimize devam ediyoruz. İnsanlara hizmet vermekten onur ve mutluluk duyuyoruz.
Şimdi bu bölgeye insanlar tatil için çok tercih ediyorlar. Hem İstanbul'dan hem İstanbul dışındaki diğer il ve ilçelerden. Tabii ki bu bölgeye geldiklerinde o tatil heyecanıyla beraber alışveriş de çok sık gerçekleşiyor. Hangi ürün gruplarını sizlerde bulabilirler, neler temin edebilirler? Biraz ürün yelpazenizi dinleyeyim.
Şimdi biz geniş bir ürün yelpazemiz var. Gördüğünüz gibi çocuktan başlayarak kadın grubu, erkek grubu geniş bir ürün halkımıza sunuyoruz yani ama bu yaz aylarında çeşitler daha çok değişiyor, sürekli değişiyor. Kadınların modellerine yetişemiyoruz malum ama hepsinin de istediğini getirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Şimdi sizin işiniz o kadar zor ki aslında. Çünkü sosyal medya akımlarıyla beraber, işte fotoğraf çılgınlıklarıyla beraber sürekli olarak da aslında modeller değişiyor. Hem gündemi takip etmeniz gerekiyor, hem moda olan ne onu takip etmeniz gerekiyor, değil mi? Bunların hepsini de barındırmanız gerekiyor mağazanızda.
Kesinlikle bir de modellere yetişmek mümkün değil. Bu hafta alıyorsun, haftaya gidiyorsun değişmiş model, farklı bir model çıkmış. Aldığını satamıyorsun, onu tekrar alıyorsun ama en iyisini yapmaya özen gösteriyoruz. Mesleğin de güzelliği bu yani. Seviyoruz ayakkabı işini.
Şimdi bir ayakkabı ya da işte bir model çok moda oluyor. Bir anda herkes de görmeye başlıyoruz. Ama herkesin giydiği, kullandığının kalitesi de çok farklı oluyor. Mesela sizlerin buradaki ürünlerinizin kalitesinden bahsedecek olsak ne dersiniz?
Biz şimdi öncelikle her ürünün bir imitasyonu var. Şimdi çok kaliteli fark ediyor ürünlerde yani ama anca insanlar kullanınca anlıyor yani. Aynı model aynı ama kumaşı farklı, tabanı farklı, çelik tabanı farklı, ökçesi farklı. Bunlar ne oluyor? Ürünün fiyatını düşürüyor aşağıya ama insanlar anlamıyor. İnternette diyor ki bendeki atıyorum 700 lira ayakkabı internette 300 lira diyor. Olamaz, mümkün değil. Bu anca kaliteyle oynarlarsa oluyor yani. Biz şimdi burada müşteri geldiği zaman bir sıkıntı olduğu zaman ürünü direkt alıyoruz geri zaten. Bunu yapmasak biz burada 2007'den beri ayakta duramayız. O işin şeyi bu yani.
Aslında kaliteli ürün ama aynı zamanda da hani böyle insanların çok cebini yakan da bir fiyat politikanız yok burada. Her cebede hitap ediyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten ekonomik durumlar ortada. İnsanların alım gücü bayağı düşük. Biz orada kendi karımızdan, kendi maliyetimizden fedakarlık yapıyoruz.
Fiyatları uygun tutmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Hem kaliteli hem fiyatları uygun tutmaya çalışıyoruz.
Yani aslında hem herkese hitap etmeye çalışıyorsunuz hem uygun fiyatlarla cep yakmıyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki izleyicilerim sizleri diğer illerden de takip etmek isteseler, diğer illere de kargo ile gönderiminiz var mı?
Kesinlikle gönderiyoruz. Beğenilen Instagram sayfamızdan falan gönderimlerimiz oluyor.
Nasıl takip etmeliler, ne yazmalılar sosyal medyaya?
Model ayakkabı Çınarcık yazdılar mı bizi direkt takip edebilirler. Beğendikleri ürüne de gönderim yapıyoruz yani kargoyla. Bizlere bu imkanı verdiğiniz için önce ilçem adına sonra kendi adımıza çok teşekkür ediyoruz. Müşterilerimize model ayakkabı Çınarcık'a bekliyoruz.